Merhaba arkadaşlar. Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da menü barlarının tanıtımını göstereceğim. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. A4 boyutunda bir sayfa oluşturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A4 boyutunda bir sayfa oluşturdum. Arkadaşlar sol tarafta seçim aracı. Yine oradan seçim aracı. Tabii bunların alt araçları da var. Kavis aracı, dikdörtgen olsun, yıldız olsun, çokgen aracı falan hepsi burada. Döndürme aracı, yazım aracı, silgi aracı, şekil oluşturma aracı, degrade aracı, damlalık aracı, genişlik aracı, karışım aracı, çalışma yüzeyi aracı, yakınlaştırma aracı olmak üzere birçok araç var arkadaşlar. Kalan yarısını diğer videomuzda göstereceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.